Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Emrah. Bu videomuzda sizlerle beraber efsane Thug Life videoları izliyoruz. Bu tarzdan videolar istiyorsanız aşağı yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim.
Sınıfın genel başarısızlığının düşüklüğü nedir?
Ee, bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci neden bütün dersleri anlasın? Onun cevabını verirseniz ben de sorunun cevabını açıklarım.
Yani.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Welcome to ticaret mesleği.
Oo, welcome to ticaret. Bunları biliyorum ben. Efsane Thug Life'ler.
Sürpriz yapmayı sever misin?
Severim.
Ne yaparsın?
Sürpriz yaparım. <laughs> Hacı abi ya.
Tuzlayalım.
Çık bakalım yüz elli lira.
Niye?
Ekmeğini deminden beri tavuğa banıyorsun.
Biraz
Arada cam var.
Olsun.
ses verelim.
Bandın say.
O zaman sen de bana elli lira borçlusun.
Niyeymiş o?
Sana verdiğim iki yüz liranın üstü.
Vay açık göz, sen bana ne zaman para verdin?
Verdim say.
Verdin say olur mu?
Senin oluyor da benim niye olmuyor?
Ya.
Ver bakalım paramın üstünü. Yoksa karakola giderim ha.
Bağırma, ben şerefli bir esnafım.
Vermezsen elli liramı daha çok bağırırım.
Sus, veriyorum.
He, piliçleri daha iyi kızart bundan sonra.
<laughs> He ya. Adam seni nasıl lafa koyar, şey yapar ha? Ya oturdun lafa. A-
Selamun aleyküm Krom.
He.
Aleyküm selam Yandex.
He.
Sen çok yavaşsın, millet beni kullanıyor.
Millet salak seviyor, ben napayım Yandex.
Ha, Chrome'la Yandex'in siz. Evet.
Altı kere dokuz.
<laughs> Altı kere dokuz doksan. Ha, milletin salaklığı bakın.
İlgilenmiyorum.
Ay götüm.
<laughs>
Abi doksan, seksen.
yirmi dört, yirmi dört.
Yok amına.
altı tane on desek yetmiş dokuz çıkarsa altmış bir mi yapar?
<laughs> Yok amına.
kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi.
Aa, hemen lafı koydu.
Tesbih mi? Yok. Almadım. Yola gidiyorum.
Camı indir işareti yap.
<laughs> Camı indir işareti.
Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Size ne var ne yok?
Arabada hayvan taşınmayacağını bilmiyor musunuz?
Yok, yönetmen gelmedi.
Hayır öyle değil.
Neydi o ya? Tolga, unuttum. Abinin, bu abinin şeyleri de çok güzel. Oyunculuğu çok güzel mesela. Çok sevdiğim birisi. Tolga neydi ya? Unuttum. Tolga Çevik ha. Evet evet. Tolga Çevik abi. Bakın şimdi. Köpek geliyor. Çocuğa rahat vermeyecek. Bak çocuğa ne yapıyor bak. Aslanım kedi. Aferin lan kedi. Bak bak bak. Oo, kediye bak sen.
Feyzam, hani Hindistan'da aşk için inşa edilmiş bir bina var ya, Taç Mahal.
O
Evet.
İşte o bina.
Sana girsin.
Sana girsin diyor. Evet.
Doktor?
Aha, gözlerimiz yollarda kaldı doktor ya. Sabahtan beri seni arıyoruz, hastane kazan biz kepçe.
Arkadaşlar ben de her yere yetişmek isterim ama maalesef yetişemiyorum.
Hekim Bey, şimdi bizim anamız biraz yaşlı olduğu için doğmuş bir sıkıntı olmaz değil mi yani?
<laughs> Abi dile bak ya.
Normal olmaz, ne olmaz.
Vallahi bilemem. Misal şu arkadaşın doğumu başarılı olmuş mu sizce? Tıp bu noktada çaresiz.
Lafa yapıştırdı, lafı yapıştırdı ama diyemedim, pardon.
Selamun aleyküm hocam.
Evet.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hocam bilgis- internetten e, oyun indirmek günah mıdır?
Ne tür oyunlar indiriyorsun?
Ne seslerdi bunlar ya?
Savaş oyunları gibi, araba oyunları gibi hocam.
Bir
Ya araba oyunu neyse ne de savaş oyunu hiç iyi bir şey değil. Sürekli öldürüyorsun değil mi?
Evet hocam.
Bu ileride de senin için sorun olur. Bir de sen herhalde bana sormaya çekindin. Sen G T A oynamak istiyorsun, indirmek istiyorsun. G T A altmış gigabayt, onu da torrentten indiriyorsun. Ee, tabii bu caiz değildir. Çünkü sen Rockstar Games'ten yazılı kağıdın var mı iznin? Yok. O zaman <laughs> bunu torrentten indirmeyeceksin. Çünkü torrentten indiriyorsun, indirdiğin şey başka bir şey çıkıyor. O kadar bekliyorsun, filmdir, dizidir, oyundur. Bir açıyorsun başka bir şey çıkıyor.
ne seslerdi bunlar? Bir şeydi ama.
Emeğine de yazıktır, zamanına yazıktır.
İnternet Bağlantına yazıktır.
Unuttum.
Bunları sen yapma. Sen yine internet kafeye git. De ki abi üç numarayı yarım saat aç. Keyfine bak. Tamam mı canım?
He.
Krom bana güzel parfüm lazım.
Al sana parfüm.
Kromla Yandex'in şeyi bunlar.
Ulan telefon açarız.
İşim var.
Var. Haber göndeririz.
İşim, işim var.
var. Ulan işim varsa.
Vergi levhan nerede?
A ibine.
Eee ya. Vergi levhan nerede?
Tozderide neyini oynuyordunuz paintball'u? Aa, Tozdere'de paintball yoktu ya, doğru. Unutmayayım da ben yaptırayım bir alan.
Bence kazanan diğer takımdan birinin ağzını burnunu zevkine kırsın. Ama dur ya, benim bunu yapmaya her zaman şansım var.
<laughs> Ee, abi.
Yok vurmam ya. Ne kadar? on milyon dolar vurabilirim yani.
Vururum. Net vururum hem de.
Milyon dolarsa ben vururum. Milyon dolar ben vuruyorum yani.
Ben vururum.
Abi ya dur dur dur. Kim kime vuruyor ya? Kim kime vuruyor? Devam.
Galiba vururdum.
Vurmayı bıraktım yani, veririm.
Ben vallahi vururum. Hayır hayır.
Hayır hayır.
Evet evet.
<laughs> Evet evet.
Kesinlikle vururum. Vurmak ne demek anasını?
<laughs> Kim kime vuruyor arkadaş ya?
Arkadaşlar tamam mıyız?
Bana bak. Biz buradan ivmeyi aldık mıydı tamam mı? Sonuna kadar freni patlamış kamyon gibi gideriz artık.
İvme ne ya?
Ya ama sen ivmeyi bilmiyorsan ne yapacağız ya? İvme, hız, akış, ivme, akış, akselerasyon.
Ha.
Orta refüjü atlayıp bizim şeride geçmeyin de aman diyeyim ha.
Aha!
Şeride atlamadan direkt sağa geçsem nasıl olur buradan delikanlı ha?
<laughs> Lafa yapıştırdı ama. <laughs> Abi.
Trafo be güzel kardeşim. Versene şu topu be. Bak Alice bakıyor. Nasıl olsa yenileceğiz be güzel kardeşim. Birkaç hareket yapayım Alice ha. Hadi bir, hadi ver.
Al lan al. Ne
Şey, pis yedili.
Kardeşim.
O geçmedi zannedecek ama potaya geçecek şimdi top bak.
Alice. Normalde buralardan hep atarım. Ama sırf senin hatırına kaçıracağım.
Ha, yine girdi. <laughs> Ya aslan. Senin için kaçıracağım dedi ama.
Sizi seviyorum.
Pardon tanıyamadım bıyıklı olduğunuz için.
Laf koyma etiketim olursun.
Fier de l'être, depuis tout petit je suis amoureux de aussi bizarre que cela puisse paraître, j'ai écrit au départ pour combattre mon
<laughs> Evet arkadaşlar. Kemal Sunal. Ee...
Suat amca, ayıptır söylemesi, bana Hüsniye'yi versene. Vermiyor musun Suat amca? Verdim gitti.
Hüsnü!
Ha tamam, burayı biliyorum ben, evet.
Ben ne olacağım Hüsnü?
Lan video durdu zannettim ha.
Tango Necla'yı ne çabuk unuttun hayatım.
Anam, ben de video durdu zannettim arkadaşlar. Hadi be diyecektim.
Sabahlara kadar benimle tango yapmaktan usanmazdın. Senin gibi bir erkeği unutmak mümkün değil Hüsnücüğüm.
Ulan orospu, seni rüyamda bile görmedim.
Vay, lafı yapıştırdı abi.
Tamam beyefendi, ne istiyorsunuz buyurun şöyle.
Bana göre pantolon bulun beyefendi, bana göre pantolon.
Size göre...
Lan ben, evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi devam edelim. Burada kalmıştım, evet.
Tamam beyefendi, ne istiyorsunuz buyurun şöyle.
Bana göre pantolon bulun beyefendi, bana göre pantolon.
Size göre pantolon, bu pantolon size göre zaten. Ama iki yüz derecede iki hafta yıkamanız gerekiyor.
Bir aksilik yaşandı.
Peki sen bu tişörtü nereden buldun? Hangi sirkin çadırını çaldın sen?
<laughs> Abi. Helal.
Sen söyle, niyle beslenir memeliler?
Ya şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Hani bir aksilik oldu. Onun için tekrardan aynı şeyi aldım. Tekrardan başlatmak şey oldu. Özür diliyorum. Şimdi devam ediyoruz yani.
Niyle beslenirler? Ağızlarıyla beslenirler efendim. Onu sormadık, ne yerler? Ne bulurlarsa onu yerler. Çok pis boğaz olurlar malum ya. Et yerler.
Kemal Sunal.
Başka? Se sebze yerler hocam. Bana bak, kızdırma kafamı. Ot de. Ot yerler. Bunun gibileri de bok yerler.
Burun gibileri de. <laughs> Benim dediğimi diyecek. <laughs>
Ankara'nın çok kötü bir yerine gitmiştim yanlış otobüse binip. Sonra orada e, bir kadın bana yardım etmişti. beş lira para vermişti evime geri dönmem için. Hem, hem de yolu tarif etmişti. Yani bu benim beklentilerimin tamamen üzerindeydi. Lütfen hakkını helal et.
Helal etmeyeyim.
Edelim.
Edenin arvadını sikim etmeyeyim. yirmi bin dolarım götürdü.
<laughs> Sen iki bin liradan bahsediyorsun. yirmi bin liradan bahsediyorum. <laughs>
Dünyanın en çalışkan hayvanı eşektir. En güzel gözlü hayvanı eşektir. En sağlıklı hayvanı eşektir. Eşeğ eşek dedikleri zaman zoruna gidiyor. Ben gurur duyuyorum. Eşekten sağlıklı çalışkan bir hayvan. Aslan gibiyim dediği zaman maşallah diyor. Aslan gidip hayvanı boğan, katleden, hatta gasp eden bir yaratık. Ama eşek can almıyor. Çalışıyor, hak ettiğini yiyor. Çalmıyor, çırpmıyor. O yüzden eşek gibiyim.
Ne?
Gel lan tipe bak, amına yolunu sikeyim. Çoluk çocuk babası lan amına koyayım. La oğlum puh, amına çaktım.
Abi. <laughs> Tüh.
Önce seni öldüreceğim lan. Son duanı et orospu. Orospu deme bana.
Aa, sağ salim değil mi? Evet. <clears throat> Aa, golü gitti.
Orospu deme kızıma.
<laughs> Orospu deme kızıma falan. <laughs> Abi.
Hadi bakalım.
Üç.
Yedi çarpı çark çekti kanka.
Yan bastık abi.
Ulan şerefsizler. Yumrukla gelen adamı bıçak çekilir mi ha? Erkekleri sar mı lan bu?
Sığdırırız anam, sığdırırız. Biz ittiririz, kattırırız, sığdırırız. Sen rahat ol.
<laughs> Pis dile.
Aletli jimnastik yapmak istedim.
Hmm. Oo. <laughs> Oho. Ya.
Kafanı kesip duvarıma assam nasıl olur?
Bence evine hem biraz renk hem de biraz zeka katarsın.
Neydi bu ya? Ben unuttum bu diziyi. <laughs> Evet arkadaşlar.
It's time to escape, but I don't know where the fuck I'm headed. Up or down, right or left, life or death. I see myself in the mist of smoke that becomes any.
Kanka sol elimle resim çizmeye çalıştım.
Niye sağ elin dolu muydu?
Evet. Sol elimle annenin resmini çiziyordum.
Vay, sonunda annemin resmini çiziyordum.
Ee, Lady Gaga'nın en sevdiğiniz parçası hangisi?
Ee, bacağı.
Dur dur dur.
Ee, bacağı.
Dur dur. Şurayı tekrar aldım.
Ee, Lady Gaga'nın en sevdiğiniz parçası hangisi?
Bir dakika.
Ee, bacağı.
Lady Gaga'nın bacağı de. <laughs> Adam parça sordu.
Seyirci baktığında hani seni görüp
Lady Gaga'nın hangi parçasını seviyor? O da vay azgın köpekler bacağı dedi ya.
boşluğa bakmıyorsa olmuş demektir. Hani öyle
Evet.
Vay az, azmış herifler ya.
güzel geldin ki ışığınla.
<laughs> Bir bacak gördüler.
İçinden böyle ışık çıktı ve arkandaki boşluğa hiç bakmadı seyirci.
Ah, hemen saldıracaklar heriflere bak.
Evet.
Bu önemli bir şeydir sahnede.
Azgın herifler ya.
Bir tane mal ortada durur ama arkayı seyirci hiç görmez.
Evet.
<laughs>
Mala bakar.
Şu an bakıyorum siz tam ortada oturuyorsunuz.
Oo, abi. Abi lafa yapıştırdı bu. Abi ben böyle laf görmedim ya. <laughs> Çok güzel oturtturuyor lafı.
Senin şu sıfatını yanlışlıkla İsrafil görse kıyamet alameti zanneder gider sur borusunu üfler ha.
Oo!
Bir anda geldi ha, bir anda geldi söyledim ben.
Lan şu sıfata bakın, benim diyen ateist şükür namazı kılar lan, bir de gelmişsin.
Oo, bir de gelmiş. <laughs> Abi.
Geçebilirler. Sizi ne ilgilendiriyor? Sizi ne ilgilendiriyor?
Burada.
Özür diliyorum, ben burayı terk ediyorum. Ben burayı, bu adamı tanımıyorum.
Lan sen kimsin lan?
Just sit back and light a spliff with this and don't slip on a funky dope track. Jump back, strapped with a fat Buddha sack and a seven eight black on clean.
Bu ne be Osman? Herkes sana para veriyor.
Senin aklın ermez. Bu patron da sanatçılardan anlıyor. Beni tanıyor tabi.
Evet arkadaşlar.
Şerefe içelim.
Şurada duralım. Evet arkadaşlar, bir mola verdik. Şimdi devam edelim.
Arap sen içme, bokunu çıkarıyorsun.
<laughs> Arap sen içme bakın.
Gülenler de içmesin. Tek ben içiyorum.
Helal abi. Abi helal.
Necədir?
Son videomuz.
Hafiz. Və sizin? Abdüley. Çok, necə?
Abdüley.
Sizin adınızı kim qoyub ona sizlə biraz daha yaxından tanış.
Baba.
Babanız yəqin Kurtlar Vadisi'nin həvəskarı olur.
doksan beşinci ildə Kurtlar Vadisi olmuş.
Oo! Evet arkadaşlar. Evet.
Tatlım sana
Bundan sonraki son videomuz olsun.
Eski bir dostum. Hadi merhaba de.
Dominic Toretto değil mi? Babam söylemişti. Bir defa seni fena benzetmiş.
<laughs>
Hey, küçük hanım nazik ol.
Baban güçlü ağrı kesiciler alıyor. Kafasının biraz bulanık olması normal.
Wow! İşte budur arkadaşlar. <laughs> Lafı yapıştırdı. Evet. Burada videomuzu bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Alas mı aladık?